Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Gözde hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Bugün e, Sivas Fiat Otosabır'ın deneyimli ve profesyonel satış danışmanı Gözde ile beraberiz. Seninle ikinci videomuz Gözde. Böyle kadın gözüyle bakması da güzel oluyor. Özellikle satış danışmanı gözüyle bakması güzel oluyor.
Kesinlikle.
E, daha önce bir ilginç bir şey yaptık. Biz seninle Doblo inceledik. Hangisi önce yayına girecek bilmiyorum ama bir Doblo incelememiz de var. Bu test konumuz olan arabada Fiat Panda bir litre hibrit cross. Aslında ülkemizde çok fazla satılmayan bir araba. Çok fazla tercih edilmeyen bir araba diyelim. Ama bazı Avrupa ülkelerinde de çokça tercih edilen bir otomobil bu otomobil.
Evet.
İlk başlarken önce seni tanıyalım. Bir de bir sorun var. Bunu kim alıyor?
Ee, şöyle o zaman ismim Gözde. Gözde Gediz, Otosabır'da çalışıyorum yaklaşık iki yıldır. Bu arabayı kim alıyor derseniz bu araba aslında evin ikinci arabası.
Hı.
Yani bir arabası zaten var kapıda ama daha ekonomik, şehir içinde daha kolay kullanayım diyen, e, müşterilerimiz bunu tercih ediyor. Gerek eşine, gerek üniversitede okuyan, e, çocuklarına bu arabadan tercih ediyorlar.
Ya ben mesela bu arabaya bindiğimde ilk defa binişim değil. Ee, daha önce de bunun Twin Air motorlu versiyonunu da test etmiştim. Bu arabaya bindiğimde şunu düşündüm ilk başta. Dedim ki işte bir arabam olacak. İşte bağ bahçeye sağa sola gidip gelmek için az yakan, benzinli, sessiz, soluksuz, çabuk ısınan, yerden yüksek bir araba eşittir bu diye düşündüm mesela. Ben olsam öyle alırım. Bunun tabii dört çarpı dört versiyonları da var.
Öyle.
dört çarpı dört turbolu versiyonları da var.
Evet.
Onlar sıfır dokuz ama en nihayetinde turbolu. dört çarpı dördün atmosferi de var değil mi? Yok, sadece turbo da geliyor.
Yok. Sadece turbolu sıfır dokuz.
Evet.
Evet.
E, tek eksik tarafı aslında baktığın zaman otomatik şanzıman. Onunla, evet, onunla başlayabiliriz.
Şu an için. Şu an için yok.
Şimdi aracın e, tarihinden bahsedelim. Aslında bin dokuz yüz seksenlerden beri üretilen bir otomobil. Birinci nesli seksende üretilmeye başlanıyor. İşte doksanların sonuna doğru faz ikisi çıkıyor. Onu ikinci nesil sayanlar da var. Sonra üçüncü nesli çıkıyor. Sonra dördüncü nesli bu otomobil M K dört diye geçiyor. Bu arabada iki bin on bir yılında ilk defa tanıtılan bir otomobil. Dünya üzerinde genelde küçük motorlarla bir litre, bir nokta bir litre, sıfır dokuz e, ve bu bir litre hibrit versiyonuyla e, satılıyor. Bizim test konumuz olan araç mild hibrit teknolojisine sahip, yani tam bir hibrit değil, yarı hibrit bir otomobil ve e, üzerindeki motor bir litre üç silindirli bir motor. Bu motor yetmiş beygir güç ve doksan iki Newton metre tork üretiyor. Çok güçlü değil. Zaten çok güçlü olsun diye yapılan bir otomobil de değil. Çünkü motor seçeneklerine de baktığımız zaman hepsi zaten e, alt seviye küçük. Az yaksın, makul bir e, yakıt tüketimi ve makul giderleri olsun. Biz buna binelim otomobili bu otomobil. Bunun bir önceki neslini zaten çok bilirler. O Türkiye'de vardı böyle işte e, cam tavanlısı falan, böyle farklı versiyonları da vardı.
Evet evet. Hala trafikte görüyoruz.
Evet, e, bundan, bundan da görüyorum ben aslında ama bu biraz daha az önceki nesline göre trafikte. Çünkü çeşitlilik de çok fazla aslında baktığın zaman. Dışarıda önde böyle kurbağa gözü gibi farları var. İşte sisler böyle biraz daha içeride. Altta gündüz ledleri yapmışlar. Makyajsızında yoktu bu makyajlı kasası. Ee, Ve arabanın önünde, yanında, arkasında komple plastik kaplamalar var. Bu cross donanım paketi olduğu için. Bunun bir de Urban'ı var. Urban'larda bu kaplamaların hiçbirisi gelmiyor. üç nokta yedi metre civarında bir uzunluğu var bu arabanın. Çok uzun, çok büyük bir araba değil. O yüzden kullanımı da epey bir rahat. Yandan bakınca böyle aslında bir cross havası da var. Çünkü yerden biraz daha yüksek normal standart versiyonuna göre. Jantları çok büyük değil, modelleri çok güzel. on beş inç çelik jant değil. Ee, evet, styling jant diyorsunuz siz ona.
Styling jant olarak geçiyor.
Kapaklı bir jant ama kapak kısmı metal.
Hı hı.
iki yüz yirmi beş litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın sol tarafında bir tane aydınlatması var. Bagaj tarafında sevmediğim yan işte alt panzot tarafı şey biraz böyle zayıf orası.
Evet.
Ee, onun dışında bagajı normal standart bir bagaj. Yine arka tarafta da stoplar e, oldukça güzel, şirin gözüküyor. Etrafı da böyle siyah kaplamalarla yine bezenmiş. Yanda dikiz aynaları öyle siyah kaplamalarla. Yani boya atılmamış ama güzel duruyor. Mesela önde siyah alanlar fazla ama gözüne tırmalamıyor. Bu araba boştur demiyorsun.
Evet.
Ar- evet, arkada daha az mesela.
Ruhunu taşıyor diyelim.
Arka tampon neredeyse tamamı şey gövde renginde yapılmış. Arkada bir de park sensörleri var. Ee, ama geri görüş kamerası yok. Şimdi şöyle içine doğru geçelim. Arkadaki koltuklarda yaşam alanı orta düzeyde. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Önde rahat otururken arkaya tam oturuyorum. Ama tavan mesafesi güzel. Tavan hakikaten iyi.
Baş mesafesi iyi, evet. Kendi A segmentine göre.
Koltuklar yatabiliyor ama tek parça halinde yatabiliyor. Dümdüz bir alan olmuyor e, ama geniş bir alanın oluyor. Yani bir şeyler yüklemek istersen yükleyebiliyorsun. Sadece o arka tarafta koltukların arkasındaki metal var ya. İşte çok yüklediğim zaman o çiziliyor. O metal olmasa iyiymiş ama uygun maliyetli otomobil diyorsun ve bir şey demiyorsun. Arkada kol dayanağı yok. altı tane airbag'i ve N C A P'ten dört yıldızı var. Yolcu koruması yüzde seksen, çocuk koruması yüzde altmış sekizlerde ve düşük olan tarafı aslında yaya koruması ve yardımcı güvenlik elemanları. Aslında onlardan da biraz daha yüksek puan olsa beşe, beşe alabilirdi diye düşünüyorum. Yani şey bir araba değil öyle e, hafif bir otomobil, tamam bin on kilo falan ama çok böyle zayıf bir otomobil de değil. Araç beş ileri, altı ileri veya Dualogic diye adlandırdığınız çift kavramalı şanzımanlarla geliyor. Bu yeniler altı ileri manuel şanzımanla geliyor standart olarak. Şanzımanı güzel, vites geçişleri güzel. Onu birazdan anlatacağım, bahsedeceğim. Önüne doğru geçelim. Öne geçtiğimde sol ön koltukta bir derinlik ayarı var. Ee, sağ ön tarafta o ayar mevcut değil.
Yok. Evet.
Koltuk kumaşları çok kaliteli değil. Ee, ama çok çabuk yıpranacak bir malzeme de değil. Koltukların üst kısmı böyle suni bir deriyle kaplanmış. O da fena durmuyor açıkçası. Renkli gösteriyor otomobili. Koltukların yanal destekleri yok pek fazla ama sırtlık destekleri iyi. Yine, yine önde burada bu ekran kaç inç?
yedi inç.
yedi inçlik bir ekran var. Bunun dokunmatiği falan bayağı güzel. Ben bu ekranı beğendim.
Android Auto'su, Apple CarPlay içinde geliyor. Bluetooth telefon özelliği var. Bir de sizin uygulamanız var. Fiat uygulaması. Bunda da şey yapabiliyor muyuz ya? Ona bakmadım ben ama.
Connect uygulamamız mı yol arkadaşım?
Aynen. Connect uygulaması.
Telefondan bağladığında bu arabaya yüklenebiliyor tabii ki. Telefona yine tabii ki yak.
Yakıtını falan görüyorsun. Nereye gittiğini, konumunu falan görüyorsun arabanın.
Tabii konumu görürsünüz, akü durumunu görürsünüz, anahtarsız çalıştırmada uyarı verir. Ya da emanet olarak birine verdiğinizde hız sınırı koyduğunuzda yine size uyarı olarak bildirim gönderir.
Ha, hırsızlık uyarısı da var. Anahtar olmadan çalışınca sana uyarı geliyor.
Tabii, tabii.
Aa, iyiymiş. Onun zil sesini ayarlayabiliyor musun?
Bildirim ayarlarından yapabilirsiniz tabii ki.
Ha tamam. Bak bu kadar işin içinde onu merak ettim.
<laughs> Kesinlikle.
Ona ayrı bir zil koyacaksın mesela. Aa, hırsız giriyor falan. Ondan sonra onlar bak çok güzel özellikler. Bir de şey var bunda, pusula var. Tam gezgin arabası ya. Bak pusulayı açalım. Burada yine saati, dereceyi falan görebiliyorsun. Onun dışında bak şurada bir havalandırma menfezi var. Böyle cam boyunca yok da şurada var. Bir de onun arkasında bir tane var bu açmak için. Ama güzel gözüküyor. Şuradaki kaplamalar yine oldukça güzel, gri renkte, dijital klima. Ön iki camı otomatik, arka camlar maalesef otomatik değil. Dört kapı yüzünde de, arka kapılarda da, ön kapılarda da gözler var ama çok büyük değil. Bir de kapı üstlerinde böyle şey yazılar var. Panda, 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 panda. Bu eskilerinde de vardı.
Evet, minik minik panda yazıyor. Hı hı.
O da oldukça güzel. Yine direksiyonun üzerinde burada ses sistemi ayarları ve Bluetooth telefon ayarları var. Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı var. Manuel analog kadranları var. Ortada turuncu ekranı. Bütün fiyatlarda olan ekranın aynısından var. Ee, ve şanzımanın konumu. Şanzıman deri kaplı, vites topuzu deri kaplı, bunları sevdim. Şanzıman yukarıda, o çok güzel bir detay.
Evet.
Yani böyle genelde bu tarz arabalarda pek özenilmez ona. Bunda da yüksek konsol yok ama şanzıman iyi yerde.
Daha keyifli oluyor.
Daha keyifli oluyor. Ben bu arabada şey beklerdim. Ee, kol dayanağı beklerdim. O maalesef yok.
Evet, kol dayanağı yok.
Bardaklıklar aşağıda. Orada bir on iki volt çıkışı da var. Bu arada U S B çıkışı da şurada yer alıyor. Ee, onun arkasında da girinti çıkıntı gözler var. Arkada küçük bir kovalık. Onun önünde bir tane göz. Bir de mekanik el freni. El freni deri kaplı değil. Ee, içerisinin kaplamasının kalitesi çok muazzam değil. Ortalama bir Doblo gibi. Ee, ama bu otomobilin olayı da o zaten. Uygun maliyetli otomobil, hafif bir otomobil, az yakan bir otomobil yapmak. Bu arada bu motor seçeneğiyle birlikte arabanın sıfır yüzü on dört nokta yedi saniye. Ee, o da tabii bir performans arabası değil yani çok yukarılarda değil ama şey var Gözde, arabada biz epeydir kullanıyoruz. Pek çok rahat yolculuk yapıyorum yani, öyle bir şey var, ruhu var bu arabanın.
Evet, evet.
Mesela Panda kullananlarla konuştuğum zaman bu arabayı gömmüyorlar. Böyle bir detay var. Ben ne kadar eski Panda kullanıcısıyla konuştuysam gömmüyor adam, araba çok güzeldi diyor mesela.
Şöyle, bizim mesela showroom'umuza gelip de Panda'yı görüp de yani hiç olumsuz, e, bir kimseden bir şey de duymadık. Şöyle bakıyor, kaliteli, kapıları kapatıyor, evet tok. İçine oturuyor, o kadar da küçük değilmiş diyor mesela.
Hı hı.
Aslında Panda kullanıcısı ya da Panda kullanıcısı adayı Panda'yı beğeniyor.
Bizde şöyle, neden çok satmıyor? Çünkü e, daha prestijli, daha büyük araçlar tercih ediliyor. Ben böyle düşünüyorum.
Ya bu kullanışlı.
Yani
Dediğin gibi diğerleri prestijli.
hı hı, prestij önemli diyoruz.
Prestij önemli. Peki sende Panda nasıl bir şey uyandırıyor? Bir e, satış danışmanı olarak rahat satıyor musun bu arabayı? Mesela böyle sırtını yaslayıp mı satıyorsun? Egea gibi mi satıyorsun bu arabayı?
Egea gibi satamıyoruz, Doblo gibi satamıyoruz tabii ki. E, ilk söylediğimize geleceğiz. Bu arabanın aslında kesim belli, alacak kesim belli. Ama fiyatlara baktığımızda ben bu paraları e, Fiat Panda'ya vermeyi uygun bulmuyorum diyor mesela müşteri.
Aslında Panda nasıl satılırdı Türkiye'de daha fazla? En başta da söyledik. İkinci otomobil olarak çok rahat satılırdı. Çünkü bu otomobile uzun yolu biraz zayıf. Mesela ailenle uzun yol gideyim desen bunda birazcık motoru zayıf gelebilir sana.
Motor da işini görmeyecek, büyüklüğü de işini görmeyecek.
Ee, büyüklüğü görür. Ben büyüklüğünü yeterli görüyorum bu arabanın.
İki kişilik bir aile ise görür. Ama arkada çocuklar varsa bagaj yok.
dört, yani dört kişi ise değil de üç kişi ise bence yine e, işini görür bu araba. Çünkü çoğu tek çocuklu aile B segmenti otomobili biniyor. Tamam, bu A segmenti bir araba ama B segmentinden daha büyük birçok. Bugün bir Fiesta'dan daha büyük, Corsa'dan daha büyük, iki yüz sekizden daha büyük bu araba. Veya birebir rakibi i ondan daha büyük. Aslında onlar da çok ucuz değil. Mesela i onu, Picanto'su tam bunun rakibi değil ama A segmentinde fiyatta bu var, onlarda o var. Bu otomobil onların hepsinden daha geniş bir araba. İhtiyacı görür ama motoru birazcık zayıf kalabilir. Sürüş özelliklerinden bahsedelim. Süspansiyonlar arkada torsiyon, önde MacPherson var. Ee, ama oldukça konforlu. Bayağı rahat. Bozuk yola falan da girdik. Acayip rahat bir süspansiyon yapısı var. Yani böyle halı efekti var yani arabada. Hakikaten ben çok rahat ettim.
Evet.
Ee, ve şaşırdım da. Önceki Pandalarda da sevmiştim. Bunda da sev- sevdim bu süspansiyonu. Direksiyonu oldukça kolay yönlendirilebiliyor. Kliması oldukça güzel çalışıyor. Bu konularda herhangi bir problemi yok. Yalıtıma gelelim. Yalıtım. Yol sesi şöyle bir altmıştan sonra geliyor içeriye. Orada bir yalıtım yok. Zaten taban halısının altını şöyle azıcık kaldırdığın zaman sadece gözüküyor. Rüzgar sesi yaklaşık doksanlardan sonra geliyor. Motor sesi de üç binlere kadar pek bir şey gelmiyor. Ondan sonra gaz diyorsun geliyor. Peki hibrit sistemi nasıl çalışıyor Gözde?
Şöyle mild hibrit, yani kalkışta elektrikle başlar. Daha sonra daha fazla güç istediğimizde gaz pedalına dokunduğumuzda batarya devreden çıkıyor ve normal içten yanmalı motorla devam ediyor. Buradaki e, batarya sıkışık trafikte aslında işimizi görüyor. E, kendi kendini şarj edebiliyor. Tekrar içinde jeneratörü var.
Burada hep görüyorsun zaten.
Evet, buradan da kontrol edebilirsiniz. Burada yakıtta yüzde on dokuzlara varan bir fayda sağlıyor. Ancak emos-, emisyon olarak bakarsak da burada da yüzde on dörtlerden bahsediliyor. Yani bu da tabii ki bizim için çok çok önemli. Şu an tercih edilme sebebi bu.
Ya şöyle, Bir araba ne zaman çok yakar? Kalkışta, dur kalkta. Orada zaten elektrikli işi çözüyor. Yakıt bayağı bir iniyor aşağı. Bunun ne zaman faydası olmaz? Sürekli tapa gaz sürersen arabayı gidersen, performanslı kullanayım dersen, yani çok performans değil, yapabildiği kadar performanslı kullanayım dersen elektriğin pek bir faydasını görmezsin. Batarya bitene kadar e, tapa gazlarda senin işini görür bu. Seni bir tık daha iyi götürür ama batarya hemen bittiği için zaten devamında yine aynı performansla ilerlersin. Ha, şu var. Batarya doluyken aşırı bir performans farkı yok. Var mı? Yok tabii ki ama bir tık daha iyi. Çünkü tork veriyor sana.
Evet.
Ve şu var. E, bu araba sakin kullanan adam işte. Zaten mild hibrit olayı o. Şehir dışında mesela e, baktığın zaman hibrit çok performanslı değildir. Şehir içinde daha performanslıdır. Senden trafik ister biraz daha. Trafik oldu mu yakıt tüketimin bir tık daha düşer. Bu genel bir hibrit özelliği. Mild hibritte bunu işte sadece kalkışlarda veriyor. Biraz daha bataryası erken bitiyor. Yüksek hızlarda da o kadar fazla desteği olmuyor sana. Ama bunu makul alabiliyorsun. Böyle bir güzelliği var mild hibritin. Bu otomobil ortalama dört ile beş arasında şehir içinde bir yakıt tüketiyor.
Evet.
Ve o da zaten insanların tercih sebebi oluyor. Hani dediğim gibi mesela ben e, şehir içinde ufak tefek kullanımlık, bazen bazı videolarda da söylerim. Avrupa'da S-Class'ı kilitleyip sigortasını kapatıp işte Polo'yla falan geziyorlar. Bazı yerlerde de bununla geziyorlar.
Öyle. Öyle öyle evet.
Çünkü hem hibrit az yakıyor, e, hem de yürütme maliyetleri düşük bu otomobilin. İşte yağ koyuyorsun, daha az yağ koyuyorsun mesela. İşte hava filtresi daha küçük. Yani bunların hepsi güzel detaylar. Şehir dışında da yine benzer bir yakıt tüketim var bu arabanın. Aslında şehir içi ile şehir dışı neredeyse aynı. beş litre civarında şehir dışında da geziyorsun. Ama biraz sakin geziyorsun. Çünkü zaten istesen de çok yukarılarda bir hız yapmıyor. Deneyelim mi onu da?
Olur. Hadi bakalım.
Şurada bir gazlama yapalım. Trafiğe kapalı alandayız. Bak sesi de iyi. üç silindirli ya. altı binde bitiyor. yetmiş. Aslında böyle ilk gazlamalarda o hibritin şeyini de alıyorsun. Kafa kaldırıyor gidiyor araba. seksen. Şimdi hafif bir rampaya geldik. doksan. dörde taktım. yüz on. Yani çok da kötü gitmiyor. Gayet iyi. yüz yirmi. altıya taktım. Şey beşe taktım. yüz otuz. Şimdi altıncı viteste. Mesela yüz otuzda e, üç bin beş, üç bin dört yüz, üç bin üç yüz devir civarında gidiyor. yüz yirmide de üç bin devirde gidiyor. Ve bu arabada şöyle bir şey var. Burada ben sürekli menzili takip ediyorum, sürüyoruz. İlk yakıt aldığımızda iki yüz yirmi beş kilometre menzili vardı. Bayağı bir gezdik arabayla, bayağı bir kullandık.
Ve şu an yüz seksen beş kilometre gösteriyor gazladıktan sonra. Ama sakin sakin gelirken üç yüz on beş kilometreye kadar çıktı o menzil. Evet. Biz sakin geldiğimizde, trafikte gittiğimizde üç yüz on beş kilometreye kadar çıktı. Gerçekten de yakıtı e, makul olan bir araba. Ben yabancı forumlardan da baktım. Kullananlar zaten yakıtından epey bir memnun. Peki bu arabanın kronik bir problemi var mı? Yani servise falan geliyor mu öyle çok fazla? Bir de bakım aralığı ne?
Şöyle, kronik bir problem hiçbir zaman e, denk gelmedi bana. Ama böyle bir şey olduğunda zaten e, bizim bilgimiz oluyor. Biz de müşterilere söylüyoruz kronik sıkıntısını. Bir zamanlar Egea'da vardı mesela. E, Egea'da yağ yakma sıkıntısı vardı iki bin on dokuzda.
Ne vardı Egea'da? Ha, bir dörtteki.
Evet, evet.
Tamam. Evet.
Bakım aralığı da yine aynı benzinli motorlarda olduğu gibi her on binde bir, on bin ya da bir yılda gelmesi ter-, burada tavsiyemiz bu şekilde oluyor.
Ha, on beş bin olsaymış tam kıvamında olacakmış ama on bin neyse hadi kabul edilebilir diyelim.
Hem de garantiden çıkmıyor.
Peki fiyata gelelim.
Yani iki bin yirmi ikide bu paket, bu donanımdaki arabanın fiyatı üç yüz seksen yedi olması lazım.
üç yüz seksen yedi bin lira.
Evet.
Evet, bakınca diyorsun ki üç yüz seksen yedi bin lira çok para, almam. Ama sonuçta bu samimi bir video, tamam. Biz e, Otosabır'la da zaten yıllardır birlikteyiz. E, seni de tanıyorum. Bu böyle bizim kendi aramızda konuştuğumuz bir video. Oradan buradan yok. Yani.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Biraz araştırdım. Bu araba en ucuz hibrit araba.
Evet. En ulaşılabilir hibrit araba Panda şu anda, evet.
Yani öyle de bir özelliği var. Bu araba Panda, e, öyle de bir özellik var. Yani zaten şu an sıfır Egea kaçtan başlıyor mesela sıfır Egea?
iki yüz doksan altı binden başlıyor.
En boşu.
Evet.
Bak bu en boş Egea'dan daha iyi hissettirdi bana. Süspansiyon da daha iyi. Sürüş de daha yukarıda. Bu koltuğu bayağı aşağı, çok aşağıda indiremiyorsun bu arada. Böyle yukarıda sürüyorsun. Bu da güzel. Egea'nın Urban'ı falan olsaydı onun fiyatı ne kadar olacaktı?
Ee, üç yüz yirmi üç bin Mayıs ayı.
üç yüz yirmi üç. Tabii Egea zaten o yüzden biraz daha önde gidiyor buna göre.
Yani tabii ki öyle tercih ediliyor. Size ilk söylediğim şeye geliyoruz ama bu araba ithal.
Hı hı.
Polonya'da üretiliyor. Bence artısı o, ithal olması.
Hı, fiyat farkı da ondan diyorsun.
Kesinlikle.
Anladım peki. O zaman teşekkür ediyorum. Ee, Gözde, çok eğlenceli güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, ha kadın gözüyle bu araba. Bu arabanın en sevdiğin ve sevmediğin yanı.
Benim en sevdiğim özelliği şöyle, teste de çıktığımızda ben de sürdüğümde dediğiniz gibi yüksekte olması. Ve evet, içindeyken kendimi güvende hissedebiliyorum. Benim için çok önemli. Tabii ki şehir içinde kolaylığı da benim için bir kadın gözüyle çok çok önemli. E, park sıkıntısı biliyorsunuz kadınlarda bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor.
Ama mesela orada bence eksiği var. Ön park sensörü ve geri görüşü kesinlikle standart olmalıydı.
Geri görüş takılır, sıkıntı yok. Dikiz aynasına bir geri görüşte iş çözülür.
Tamam.
Ee, ön park sensörü tabii ki aynen aynen.
Teknikçiyiz de diyorsun, çözümcüyüz. Peki tamam.
Ön park sensörü de zaten artık olmasa da olur.
Ya bence bence olması lazımdı yani bu, bu arabada, çünkü kitlesi belli.
Küçücük araba, çözeriz onu.
Bu arabada olması lazımdı. Eksik olarak onu da eklemiş olayım.
<clears throat> Kadınlara her şeyden kolaylık olsun diyorsunuz yani.
Tabii tabii kesinlikle.
Ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüş. E nerede kaldı?
Bir de bir de bir de otomatik şans.
<laughs>
E sen şimdi sen zaten kendin de manuel araba kullanıyormuşsun.
Şoförlüğe gerek yok. <laughs> Evet.
Sen başka. Sen işin ruhunu seviyorsun.
Ama e, bir otomatik şanzıman da olsa bence daha da fazla tercih edilirdi.
Kesinlikle otomatiğe olmalı. Zaten otomatik bekleniyor. Olacak.
C V T ile gelir yüksek ihtimalle. O da iyi olur yani, C V T şanzıman bu arabada bu motorla iyi olur diye düşünüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı, Otosabır'ı da ziyaret etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.